Ana başa tac imiş, her derde derman imiş. Bir evlat pir olsa da her zaman anaya muhtaç imiş. Ben bugün sizlere anneliği anlatacak kadar güzel kelimeler bulamayabilirim. Ancak anneliğin güzelliğiyle kelimelere kıymet kazandırıp güzelleştirebilirim belki. Varlık aleminin tarife ihtiyaç duyulan cazibe ve güzelliğinin bestesidir ana. Yaradan'ın tarifiyle öyle müthiş bir karşılık bulmuştur ki cenneti ayaklarının altına serecek kadar bir kutsiyet kazandırmıştır. Acıyı ızdırapsız sinesinde eriten, dağların gök ve yerlerin taşımaktan kaçındığı emanetine sahip çıkmanın tecellisidir ana. Bu haliyle dünyevi düşünüşlerin aralığına sıkıştırılmayacak kadar mukaddes bir varlıktır o. Gözlerimize baktığında ilahi ferasetin dürbünüyle görür en gizli hislerimizi. Merhemi şefkatidir anaların. Biliyorum ki tüm annelerdeki şefkatin kaynağı Allah'ın Latif isminden birer hediyedir. O öyle bir şefkatle sarar sarar sarıp sarmalar ki gelip geçici heveslere kapılıp kaybolmayacağımız adresleri gösterir bizlere. İnsanın en birinci üstadı, en tesirli öğretmeni yine annesidir. Çocuk yaşlardaki fıtratımızdan hayatımızın sonuna dek yaşadıklarımızı annelerimizden aldığımız ilham ve feyizle besleriz. Bir annenin evladı olan ben yine bir anne olarak derim ki sevgili annem, ne yapsam hakkını ödeyemem. Beni, seni üzdüğüm, yorduğum çok oldu, hakkını helal et. Gecenin bir vaktinde kalkıp üstümü örttüğün gibi ört üstümü. İyice ört de cehaletin karanlığı yaralamasın beni. Bana bir gülsen ben de melekleşirdim. Bir bakar gözlerimden kalbimi okur, tahmin eder bilirdin. Hatta ya güler geçer ya da bak kızım diye dil döker. En yumuşak kelimelerle okşardın beni. Annelik zor olsa gerek anne. Cennet melekleriyle komşu olduğundandır anne. Ne mutlu anne ve babaların kıymetini bilip
Baş tacı yapanlara.
Yeryüzünde,
Yeryüzünde ne yazık ki şefkatin annelerin çocukları bombalar altında kimsesizliğe edilirken, küçücük yavruların anaları şehit olurken duygularımızı annelerin duygularına derim ki Allah'ım annelerin eli
kahraman terk o müstesna katarak bir annelerin bu bilinçle
yetiştireceğimiz evlatlarımızın ve adalet üzerine
eliyle sevgi yaşanacak bir hayat inşa etmesini için dua ederim. Saygılarımla tekrar anneler gününüz kutlu olsun. Benim güzel çocuklarımın güzel anneleri.
Ses.